Evet, bugün Hıdırellez bolluğun, bereketin simgesi, baharın müjdecisi. Peki nedir bu Hıdırellez? Nereden gelmiş hikayesini hadi gelin birlikte bakalım. Hikayesine geçmeden önce ben Eda, burası da farklı hikayeleri keşfedebileceğiniz 1001 Hikaye kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Hıdırellez her yıl 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gecede kutlanan, baharın müjdecisi sayılan kadim bir halk bayramı. Coğrafi olarak Orta Asya'dan Mezopotamya'ya, Anadolu'dan Balkanlara, hatta Doğu Akdeniz havzasına uzanan geniş bir coğrafyada kutlanıyor. Hızır ve İlyas peygamberlerin yeryüzünde buluştukları o özel gün. Zaten sözcüğün kökeni de buradan geliyor. Hızır ile İlyas sözcükleri birleşerek halk dilinde Hıdrellez'e dönüşmüş. Peki Hızır kelime anlamı olarak ne? Arapçada yeşillenen, filizlenen ve mahsullenen demek. Bu açıdan sadece doğanın uyanışını değil, insan ruhunun uyanışını ve canlanışını sembolize ediyor. Efsaneye göre bir tarafta çiçeklerden örülmüş hırkası, kırmızı pabucu ve ak sakallarıyla Hızır peygamber, diğer tarafta keçi sakalından uzun gömleği, uzun değneği ve uzun boyuyla İlyas var. Günlerden bir gün bu iki arkadaş ab-ı hayatı yani ölümsüzlük suyunu aramak için yola koyuluyorlar. Bir süre sonra karanlıklar ülkesine vardıklarında orada ab-ı hayat kaynağını buluyorlar ve o sudan içip ölümsüzlük kazanıyorlar. İşte rivayet odur ki her yıl 5 Mayıs gecesi Hızır karadan, İlyas ise denizden gelerek bir gül ağacının dibinde buluşup hasret giderirler. Bu buluşma anı baharın gelişini ve dileklerin kabul edilişini simgeler ve Hıdırellez Bayramı olarak da günümüze taşınır. Bu inanışa göre ab-ı hayat iksirini içerek ölümsüzlüğe kavuşan Hızır özellikle bahar aylarında insanlar arasında dolaşır, onlara yardım eder ve dileklerini kabul edermiş. Uğradığı yerlere bolluk, bereket ve zenginlik sunarmış, dertlilere derman, hastalara da şifa dağıtırmış. Bu yüzden her 5 Mayıs gecesi insanlar gül ağacının altına dileklerini bırakır ve daha sonra da bu dilekler gün doğumuyla birlikte denize atılırmış. Bazı yörelerde de bereket ve şifa niyetiyle insanlar ateşler üzerinden atlar, boş kaplar temiz suyla bırakılırmış. Hani dilimizde Hızır ile ilgili bazı deyişler var ya, Hızır eli değmiş gibi, Hızır gibi görünmek, Hızır gibi yetişmek. İşte bu deyişler de bu inanışın ürünü. 2017 yılında da UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine Hıdrellez'i de almış ve böylece Hıdrellez'in evrensel bir değer olarak tanınması sağlanmış. Ne dedik? Bu akşam dilenen dileklerin kabul olacağına inanılır. O zaman dileklerinizi dilediyseniz Hızır imdadınıza yetişsin, dileklerimiz filizlensin, yeşersin. Ben de gördüğünüz bir gül ağacının dibinde çekiyorum bu videoyu. Hızır beni de görsün, bana da gelsin. Çok sevdiğim eski bir Hıdrellez duasında diyor ki, nesi varsa bölüşecek birileri olsun, nesi yoksa bulup getirecek birileri olsun. Ne diyelim? Hıdrellezimiz kutlu olsun.